Baba bacağım.
Nahit koş. Ecrin'in bacağı. Ecrin'in bacağı. Nahit. Nahit.
Baba bacağım.
Kızım ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Ya dedim o kadar bunu.
Kaç defa söyledim. Kaldır ortalıktan.
Ama kaldırmıştım, almışlar.
İşimizi yapma.
Nahit. Çıkacak mı?
Baba bizi dövecek misin?
Dövecek, mahvedecek bizi.
Ben şimdi, siz şimdi görürsünüz.
Night. Hadi kapanışı sen yap. Ben yaptım ama. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar.
Kışkırtma.
Evet, biz bugün babamıza kışkırtma yapacağız.
Ben Ecren. Sessiz olun.
Neden sessiz olacağız? Ay evet, uyuyor değil mi? Şimdi arkadaşlar bizim babamız uyuyor içeride. Pazar uykusunda. Kahvaltıdan sonra uykuya daldı. Biz de dedik ki hazır o uyuyorken bir kışkırtma yapalım.
Koç, siz çok bekliyordunuz.
Sessiz ol.
Evet.
Sessiz İlk defa yapıyorum.
İlk defa. Tamam, duymaz anneciğim, uyuyor baba.
Arkadaşlar ilk defa yapıyorum şu an.
Evet, şu an biz ilk kışkırtmamız bu. O yüzden heyecanlıyız. Bakın ne yapacağız biliyor musun? Beni dinleyin, bölmeyin. Ee, aşağı ineceğiz. Merdivenlerden bir şey yuvarlayacağız. Sonra Ecren sen merdivenden düşmüş gibi yapacağız.
Ya anne.
Tamam mı? Ne oldu? Korktun mu? Baban çok mu üzülür? Şimdi tamam olsun, bir şey olmaz. Bunu yapacağız.
Ya Elçin yapsın Elçin.
Ben sorumluluğu alıyorum. Çok kızacak eminim.
Elçin çok ağrıyor.
Eminim çok kızacak. Ama ben bu sorumluluğu alıyorum. Tamam mı?
Belki babam gülecek.
Niye gülsün kızım, sen üzülür.
<laughs>
Telaş yapar. Bir de ilk kez yaptığımız için hayatta aklına gelmez bizim ona kışkırtma yaptığımız.
Elçin yapsın. Elçin çok kötü, e, komik abi.
Tamam.
Ya.
Bakarız, ona orada karar veririz. Bir de ne olacak biliyor musun? Sonrasında da e, birlikte bir, dur bir saniye.
Anne. <gasps> Telefonunu kırma şakası.
Biz hayır hayır bir saniye bir saniye. Yukarı çıktığında da baban çok su içmiyor biliyorsun. O su istemez. Biz ona tuzlu su hazırlayacağız. Ben diyeceğim ki Ecren baban çok korktu. Babana su getir diyeceğim. Tamam, oradan da sen alacaksın, tuzu getireceksin. E, tuzlu su getireceksin. O zaman ne yapalım? Aşağı gitmeden hemen bir tuzlu su hazırlayalım. Tamam mı? Dur hemen şuradan bardak alayım ben.
Ama ben gülerim ya.
Kızım hayır, gülmeyeceksin sakın. Hemen arkadaşlar şimdi suyumuzu hazırlayalım.
Sonra diyeceğim ki.
Bak suyumuz bu. Sakın siz içmeyin. Tuzlu su olacak bu, tamam mı? Babana bunu getireceksin. Şuradan da bol tuz atalım.
Ya anne. Anne ben atayım.
Dur.
Bu çok atma. Babam atma.
Ya Ecren sen hiç kıyamıyorsun babana. Bir şey olmaz.
Anne biraz fark eder.
Hayır o erir. Dur. Ay çok oldu tuz. <laughs> Karıştıracağım, bekle. Geliyorum.
Adam kalp krizi geçirecek.
Allah korusun Ecren.
<laughs> Şaka yaptım sana.
Allah korusun.
Gazoz gibi düşün.
Bak eridi bile, gördün mü?
Gazoz gibi düşünün.
Evet. Yok hayır, sen diyeceksin. Ben diyeceğim. Sen hemen getireceksin ama tuzlu su olduğunu babam bilmeyecek, tamam mı? Heh, şimdi bu burada.
Aa, hortum oluştu.
Burada hazır olsun. Hadi gidelim. Aşağı gidelim, babam uyanmadan. Bak babana bakalım mı uyanmış mı uyanmamış mı? Sessiz olun, uyandırmayın ama. Şşt. Kızım televizyon da açık kalmış. Televizyonu da kapat. Hadi geç bakayım. Uyuyor mu? Uyuyor. Onu kapat. Kapat. Şimdi hemen aşağı inelim, tamam mı? Hadi gel. Tam televizyon açık kalsın, bir şey olmaz. Işıklarımızı açalım. Buranın ışığını açayım hemen. Hop. Hadi bakalım. İn aşağı, sessiz ol.
Babam
Sessiz ol. Çabuk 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 çabuk. İn aşağı. Şöyle merdivenlerin karşısında ayna var.
ya.
O yüzden ben ineyim. Gözükmeyeyim. Evet. Işığımızı açalım. Ee, şimdi. Hayır bak. Bunu oradan düşüreceğiz. Ses olmuş olacak. Sen burada yerde yatıyor olacaksın, tamam mı? Yat şimdi sen. Hazır. Dur önce şunu düşüreyim de üstüne düşmesin. <laughs> Elçin sen de orada ablam inanmıyorum diye bağıracaksın. Senin sesini duyunca baban hemen gelir zaten, tamam mı? Dur ben de bunu buradan düşürüyormuş gibi yapacağım, tamam mı? Ece buraya yaklaş biraz, burada yat. Heh, başlıyorum.
Baba!
Ah, ah!
Baba, bacağım, baba, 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 bacağım.
Nahit koş! Ece'nin bacağı. Ece'nin bacağı. Nahit. Nahit.
Baba, bacağım.
Ay bacağı, Ece'nin bacağı bir şey oldu ya.
Ne bacağı ya?
Düştü Ecren. Ecren düştü.
Nasıl düştü?
Buradan yuvarlandı. Baksana bir Ecren.
Bacağım.
Bacağın bir şey oldu Ecren'in.
Dur dur oynatma dur.
Ah Ecren. Kötü müsün? İyi misin? Nasılsın kızım?
İyi. Nasıl düştün?
Yuvarlandı ya buradan. İniyorduk biz, aşağı iniyorduk.
Oynatsana bir. Oynat.
Şey yaptı, düştü.
Ha? Ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Nasıl gülüyor bu?
Aa çok ağrıyor herhalde ya.
Acıyor.
Doktora mı götürsek?
İyi misin? Gel bakayım.
Ay çok kötü oldu ya.
Şaka.
<laughs>
Uyku uyku mu yapılır insana?
Sen de düşüyordun, fark ettin mi?
Seni o zaman böyle sirkeleyeyim, al sana şaka. Al sana şaka. Al sana şaka. Al sana şaka.
Bu çok iyi, çok iyi.
Al sana şaka. Tik tak sak şakası sana.
Ecren.
Uyuyan insana böyle mi yapılır?
Annemin fikriydi
Benim fikrim miydi? Siz istiyordunuz hep ama. Hayır.
Küçük böcek, sen de mi bu işin içindesin?
Kızların istedi.
Düşerseniz bundan sonra gelmem.
Ama kapı çalıyor. <laughs> Nahit bakar mısın?
Bak, bacağım bacağım diye bağırırsanız böyle işte.
<laughs> Düş Düşüyordun sen de az kalsın.
Baba böyle fare ding dong.
Neyse yukarı çıkalım bir bakalım kızlar. Gelin.
Kimmiş acaba?
Babanı gerçekten çok korkuttun kızım ya. Benim hiç suçum yok. Hep Elçin'in suçu. Ece'nin suçu gerçekten bak. Ben dedim yapmayalım.
Hmm.
<laughs> Yoksa Ecren mi dedi?
Uyumamı bekliyordunuz değil mi? Başka türlü şakalayamazdınız beni.
Ee, ben, Ecren, Ecren. Ka- babana bir tane su getir kızım içsin. Gerçekten çok korktu. Hatta sen orada düşeceksin diye ben korktum Nahit.
Ee, uykulu uykulu uykuludan başka şaka yapamazsınız bana.
<laughs> Gerçek. He, yapamaz mıyız? Emin misin?
Yapamazsınız.
Ama çok ben düşeceksin diye korktum biliyor musun?
O, o ses, sesi duymasaydım yine kalkmazdım.
E, biz zaten o yüzden kalk diye sesi duyurduk. Düşürdük yani.
Al baba.
Bir su iç de kendine göre hayatım.
Bir daha bu şakanın
Tamam yapacağım.
Tamam yapmayacağız bir daha.
bu şakanın intikamını alacağım sizden.
Evet. Ben sana ne dedim anne?
Bunun rövanşını <laughs> alacağım sizden.
Sakın balona işimizi yapma.
Al.
<laughs> Nahit. Ay yerler her yer su oldu ya. Bari insan püskürtmez ya. Of. Etrafı kirletti. <laughs> Bağırma bağırma. Tamam bağırma bağırma. Sessiz.
Bu iki. Vallahi keyifle bir su getireceksin zannettim bana.
Anne değil mi?
Bak tamam tamam kızlarıma yapma. Ben ama fikir benden çıkmıştı biraz olabilir yani.
Anne benim.
Oraya. Oraya. Git bana şimdi soğuk bir su getir. Soğuk bir su getir bana.
<laughs> Tamam.
Hadi çabuk babanıza su getir.
Getirelim.
Ananızı isterken böyle bir tuzlu su içmedim ben.
Evet ben kıyamamıştım sana.
Evet, tatlı su gelmişti. Ballı su gelmişti.
Ben sana dedim ki, ben sana dedim ki anne çok tuz koyma dedim. Annem çok tuz koydu.
Evet ben biraz fazla koymuyorum <laughs> Nahit'ciğim.
Ben getireceğim.
Ben şok.
Bu sefer.
Aşkım yerleri de su yaptın ya.
Bravo.
İnsan püskürtmez ya.
İyi olmuş, iyi olmuş. İyi olmuş biraz hocam. Ah.
Nahit.
Tamam sen soğuk su getireceğim bu sefer.
Heh, pis oldun sen de.
<laughs> Pis oldu.
<laughs> Gidip yıkanman lazım.
Soğuk getiriyorum hemen.
Neyse hayatım sen sakinleş gerçekten bu sondu.
Uyku sersem gerçekten olur mu böyle şey?
Tam başka yok. Tam başka, <laughs> başka yok. Şimdi kızlar tabii ki ne yaptık? Bitirmiyoruz. O bitirdiğimizi zannetti. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben babamızın terliğini kirlenmiş yıkadım ya, beyaz terlik. O terliğin içine ketçapla mayonez sıkacağız. Ben şimdi yemek hazırlayacağım. İçeceğimiz bitmiş diye babamı markete göndereceğim, tamam mı?
O gitmeden de hayatım terliğini yıkadım, bunları giyebilirsin diyeceğim. Vereceğim. Tamam mı? Onu giyecek.
Ya bakmasın ama.
Tam bakmayacak. Bir de şöyle yapacağız. O markete gittiğinde e, televizyonun değil ama televizyonu anlar. Laptopun camını kırık ekran yapacağız. Tamam, yok yok. Duymaz o. Hayatım ne yapıyorsun? Tamam. Şşt, sessiz ol. Gel. Gel. Ecren. Bir tane poşet koysana buraya. Gel hayatım.
Anne bu da
Tam bir tanesine koyacağız zaten. İkisine koymak olmaz. Getir bunu da. Heh.
Ben ketçapları çıkar.
Dur. Şöyle koyalım.
Çok
Getir bakayım.
Baba kışkırtmaları.
Kışkırtma gel.
Ben sıkacağım.
Mayonez de koyalım. Getir.
Mayonez ben koyacağım.
Evet, onu da getir. Heyecan ver, tamam. Efendim. Geliyorum.
Buldum.
Evet, içeride babamız haber izliyor ve biz ne yapacağız şimdi? Bu terliğini ben yeni yıkamıştım Nahit'in. Ee, buraya ketçap ve mayonez sıkacağız elçin.
May.
Şimdi ben sıkmam lazım ama şuraya sıkmam lazım ki.
Ben sıkacağım.
Hayır, sen sıkamazsın buraya bebeğim. Benim oraya onu denk getirmem lazım ki e, giyerken görmemesi lazım. Anladın mı? Dur bakalım. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar size.
Ay ben gideceğim.
<laughs> Ay gerçekten ay yani.
Midem bulandı şu an.
Şu an evet.
Terliği e,
Ay çok sıktı.
sana bir şey söyleyeyim mi anne? E, bu terliğin içine mayonez, e, ketçap koyuyorsun.
Dur. Evet.
E,
Şurada sıkacağız.
İnsan bir buraya batırınca iğrenç oluyor.
Şöyle. Bu e, ketçapla mayonezi de ağzını yıkayalım arkadaşlar. Terliği sürülüyor sonuçta.
Terliği sen yıkayacaksın ama.
Evet, tekrar yıkayacağız. Ya sıktım.
O şu an şekil şey.
Ama şu an görülür. Bunu ileri yapmamız lazım. Dur bir saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ketçapımızı ve mayonezimizi sıktık.
Şimdi karıştıralım.
Hay bunu şimdi kapının önüne koyacağız. Tamam mı? Babanı ben içecek almaya göndereceğim.
Sana gör, görmek mi?
Aç kapıyı, sessiz aç, baban duymasın. Aç. Elçin sürekli insanlardan korkuyor. Diyor insanlar görürse rezil oluruz. <laughs> Evet. Böyle dursun ki görmesin. Bak böyle gözükmüyor. Evet. Değil mi?
Bunu giymesi lazım.
Gözükmüyor, gözükmüyor. Gel. Hadi şimdi ben babanı markete göndereceğim, tamam mı? Ça, şu an çağıracağım artık. Nahit! Bir bakar mısın? Bir baksana.
Kola, limonata alacaksın da.
O ışıkları kapatın kızım ya.
Ya şey yemek hazırlıyorum da içeceğimiz kalmamış. Bir içecek alıp gelebilir misin?
İçecek olmasa.
Ya ben sana sabah söyleyecektim, unutmuşum. Hadi ya bir şey olmaz hemen. Şey markete gitmeye gerek yok. Bakkaldan al.
Biz de gelelim.
Cüzdanım nerede?
Bakalım.
Cüzdanımı getirsene kızım. İçeriden.
Bakalım.
İçeriden annem değilmiş o.
Başka bir şey lazım mı? Tamam.
Biz de gelelim.
Yani şu an aklımda başka bir şey yok.
Biz de seninle gelebilir miyiz?
İnşallah unutmam.
Hayır.
Sabah gittiniz anneciğim. Şimdi baba tek gitsin ya. Nine.
Bu olur mu Allah aşkına?
İnsanlar
Ketçap, mayonez, insanlar bunu yiyor. Günah günah.
ya vallahi
Nine.
İçeri gir, biri geliyor, biri içeri gir.
Nine biri geliyor.
Allah şu ayağımın haline bak.
Ya evet gerçekten iğrenç. Benim başıma gelseydi bilmiyorum ne yapardım.
kaç?
Bu üç oldu bugün.
Evet.
Şu an beş ya. Ay dört.
Şu ayağımın haline bak. Patates getir. Bandır ye. <laughs> Elçin patates getir.
Yerde var.
<laughs> Gel.
<laughs> Yerde var diyor. <laughs> Nerede yerde? <laughs> Sabahtan kalma ay.
<laughs>
Ay inanmıyorum ya.
Alır mısın ayağımdan lütfen?
Ama şey ayağım temizse gerçekten içecek lazım yani. O şaka değildi gerçekten.
Koydum patatesi.
Nine yarın yere damlamasın. Nine lütfen yere damlamasın. Temizlemeye gidiyor. Çıkacak mı?
Baba bizi dövecek misin?
Bak.
Dövecek, mahvedecek bizi.
Sen şimdi, siz şimdi görürsünüz.
Ne?
Siz şimdi görürsünüz.
Çıkıyor mu?
Çıkacak tabii. Midem bulandı.
Ağzını al.
Vıcık vıcık.
Evet, evet.
Ay cidden ay çok kötü bir şeydi bence. Çok kötü bir şakaydı cidden. Bana yapılsın asla istemezdim.
Ben bunların intikamını sizden alacağım ulan.
Birazdan gelir. Gönderdi.
Anlar.
Neyi anlar?
Bak şu yazıları.
Kızım dokunmayın ki geçsin. Dokunma şu an geçer kendi o.
Ben dokundum.
Hayır şu an dondurmuşsunuz o yüzden geçmiyor. Bekle. Bakayım. Heh, tamam. Koş. Dur ben açayım kapıyı. Ben açayım. Siz kavga edin burada. Kavga edin.
Ya, ya.
Geldin mi?
Geldim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Afiyet olsun.
Ya kızlar.
Ne kızlar yine ne oldu kızlar?
Ya Nahit. Bir gelsene. Ya şey. Laptopu. Laptopu düşürdüler. Kavga ettiler kendi aralarında. Ekranı kırıldı ama.
Kızım ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Ya dedim o kadar bro.
Kaç defa söyledim. Kaldır ortalıkta.
Ama kaldırmıştım, almışlar.
Kızım kaç defa dedim onunla oynamayın diye.
Komik değil Ecren. Bir de gülüyorsun. Nahit ben bir daha yemem deyip hepsini yemem.
Bu sefer üçünüzü.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Gerçekten gerçekten bunu hep yapıyorlar ama herkesin haberi oluyor. Nahit bunda hiç haberin hiçbirinde yoktu değil mi?
Vallahi yoktu.
Hiçbirinde yoktu ama.
Televizyona inanmıyordum.
Yani televizyonda kurgu yapıyorlar bak.
Evet.
Hep kızlar da izliyorlar. Gerçekten kurgu ama sen hiçbirinde kurgu değildi. Ve hepsini ama bak <laughs> ama bak hepsini gerçekten olgunlukla karşıladın.
Marketten gelen masum bir babayım.
O yüzden teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
<laughs> Ama sonuncusunda bayağı sinirlendi.
Ama bunun intikamını sizden alacağım.
<laughs> Maddi bir zarar olduğu için sanırım.
Tuşa, tuşa basmaya çalışırken böyle on defa dua ettim.
<laughs> İnşallah şaka değildir diye. <laughs>
Yastık savaşı alın size. Sana da yastık savaşı. Sana da. Senin kürkün nerede?
Ay.
Çıkarmışsın kürkünü yaz günü.
Night. Hadi kapanışı sen yap. Ben yaptım ama. <laughs>